Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Eski Fransa Cumhurbaşkanı'ndan dikkat çeken sözler, Türkiye'ye yaptığımızı yapmayalım. Fransız basınına konuşan eski Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy, Avrupa Birliği'nin Ukrayna politikasını eleştirerek onlarca yıldır Türkiye'ye yapıldığı gibi tutulmayacak sahte sözler veriliyor dedi. Eski Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy, Ukrayna-Rusya savaşına ilişkin Fransız basınına dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Sarkozy, Ukraynalılar kendilerinden haksız yere alınanları geri almak isteyecekler. Ancak bunu iyi yönetemezlerse çatışma ve referandum arasında bir tercih yapmak zorunda kalacaklar dedi. Rusya'nın 2014'te ilhak ettiği Kırım'ı işaret eden Sarkozy, her şeyin eski haline dönmesi bir yanılsamadır. Mevcut durumu sağlamlaştırmak için tartışılmaz bir referanduma ihtiyaç duyulacak ifadelerini kullandı. Türkiye'ye yaptığımızı yapmayalım. Ruslara ihtiyacımız var, onların da bize ihtiyacı var sözlerini sarf eden eski Fransız Cumhurbaşkanı, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in mantıksız biri olmadığını belirterek kabul edilebilir çözüm bulmanın yolunun diplomasi, görüşme ve fikir alışverişi olduğunu ifade etti. Ukrayna'nın olası Avrupa Birliği üyeliğine sıcak bakmadığını söyleyen Sarkozy, Ukrayna'nın tarafsız kalması gerektiğini, AB ve NATO'da yeri olmadığını savundu. Sarkozy, onlarca yıldır Türkiye'ye yapıldığı gibi tutulmayacak sahte sözler veriliyor dedi. Sarkozy'nin AB'nin Ukrayna politikasına yönelik eleştirileri infiale neden oldu. Birçok Avrupalı siyasetçi eski Fransız Cumhurbaşkanı'na tepki gösterdi. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Mykhailo Podolyak, Sarkozy Putin'in suç komplosuna katılmakla suçladı. Yeşil Parti'nin üst düzey milletvekillerinden Julien Bayou, eski Fransız liderin sözlerinin şok edici bulduğunu ifade etti. Açıklamaların utanç verici olduğunu belirten Fransa eski istihbarat danışmanı Jerome Poirot, ne olduğuna veya ne yaptığına dair bir perspektifi yok ifadelerini kullandı. Eski Rusya Başbakanı Dimitri Medvedev ise Sarkozy'nin sözlerini memnuniyetle karşıladığını belirterek, doğru oldukları kadar cüretkar nitelemesinde bulundu. Putin'in yeni bir destekçi kazandığını yazan Fransa basını, Sarkozy gözden düşmüş bir eski cumhurbaşkanı olarak tarif etti. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.